Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda genel bir kontrol yapacağız üretimhanemizde. Yumurta beklediğim çiftlerim var hala. Onlardan yumurta gelmiş mi gelmemiş kontrol edeceğim. Özellikle şu üst yuva var. Şu iki çiftim var. Onların şimdiye kadar yumurtlaması lazım. Onları bir kontrol edeceğim. Onun haricinde diğer yumurta olan yuvalarımıza da bakacağız arkadaşlar. Yumurta sayısı kaç olmuş? Birinde mesela yumurta kırdılar. Şu çiftim. İki tane vardı. Birini kırdılar. Şu an bir tane vardı. Onların yuvayı kontrol edeceğim. Bunlarda iki tane vardı yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncüyü yumurtlamış olabilirler. Onları kontrol edeceğim. Biraz önce geldiğimde de şunlar çiftleşiyorlardı. Bunlar çiftleşiyorlardı. Hala bakın zaten birbirlerine ilgililer arkadaşlar. Işıklarını yeni yaktım. Normal kafes ışıkları yanıyordu ama tepedeki ışıkları ben kendim yakıyorum arkadaşlar. Işıkları yaktığım gibi direkt kurlaşmaya başladılar. Işık kuşlar için bayağı bir önemli. Hani farkını buradan net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Aydınlık bir ortam çiftleşmelerini daha da fazla destekliyor. Daha sonradan eşe attığım çiftlerim var. İşte bunlar hangileri? Burada gördüğünüz yeşil çiftim var arkadaşlar. Aşağıda gene yeşilli, su yeşilli dişim var. Şuradaki yeşillerim var. Bunlar da düzenli olarak yuvada yatıyorlar. Yuvaya giriş çıkış var. Büyük ihtimalle de çiftleşmede gelmiştir. Bunların çiftleştiğini ben gördüm. Diğerlerinden de çiftleşme gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Onların da gene yuvalarını ben sizlere göstereceğim. Kontrol edeceğiz. Çiftleşen birkaç kuşumuz olursa onları da gene sizlere göstereceğiz. İhmal etmeyeceğiz. Şimdi dilerseniz ilk benim bir merak ettiğime bir bakalım. Merak ettiklerimize bir bakalım. Aklımızda kalmasın. Bunlar mesela yeni eş atılanlar. Bunlar da kesinlikle yumurtlayacağını düşünüyorum. Çünkü salma kafesinde bayağı bir kurlaşıyorlardı arkadaşlar. Yani bunlar da çiftleşiyorlar. Şu an ben geldiğimden itibaren 3 çiftimiz, hepsi de üst vasıf arkadaşlar. Bunların çiftleştiğini gördüm. İlk bunlar çiftleşti. Hatta bunların videosunu çektim. Instagram'da da paylaşacağım. Instagram'dan görmek isteyen arkadaşlarımız varsa AYTAN Üretim yazarsanız Instagram'a karşınıza çıkar hesabımız. Oradan bakabilirsiniz. Bakın bunlar da çiftleşiyorlar. 3 çiftimiz çiftleşti. Geldiğimden itibaren şu anda. Ses tabii ki arttığı zaman, işte ışık arttığı zaman kuşları daha da etkiliyor. E vitamini hala kullanmaya devam ediyorum ama sadece yumurtası olmayanlara. Bakın mesela yumurtası olanlar hangileridir? Bakın burada. 16 numaraya kullanmam. Bu sıraya komple kullanmıyorum şimdi. Yumurtaları var çünkü. Yumurtalı olan çiftlerimize kesinlikle E vitamini vermiyoruz arkadaşlar. Yumurtayı kırmasınlar diye. Ben hatta ilk bir şüphelendim. Bunlar yumurtayı kırdı ya. Dedim acaba ben bunlara E vitamini vermeye devam mı ettim diye. Baktım onlara vermemişim arkadaşlar. Çünkü E vitamini verdiğin zaman hayvan hala kızgınlaşmaya devam ettiği için bu sefer tekrardan yumurtlama isteği ortaya çıkıyor ve yuvadaki yumurtaları ortadan kaldırıp tekrardan çiftleşmeye başlıyor. Yumurtlamak istediği için arkadaşlar. O yüzden E vitaminini yumurta görene kadar verebilirsiniz. Ondan sonra vermeyeceksiniz. Sonra tekrardan yumurta doluluğunu arttırmak için verebilirsiniz bu arada. Onun ayrı bir kullanımı var tabii ki. Gönderdiğimiz tariflerde detaylı bir şekilde biz sizlere zaten yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. İlk şuradan bir başlayalım.
Bunlardan henüz gelmemiş. Hemen aşağı geçiyorum. Bakın bunlar da gene düzenli çiftleşiyorlar. Bunlardan gelmiş mi? Bunlardan da bekliyoruz. Bunlardan henüz gelmemiş ama dışta hala büyük. Bekliyorum. Düzenli bir çiftleşme oturması lazım iyice arkadaşlar. Bunlar bir çiftleştiler bir durdular. Bir çiftleştiler bir durdular. Artık düzenli olarak çiftleşmeye başladılar diyebilirim. Her gün hareketliler yani. Buraya geldim. Burada var mı göremiyorum. Yok. Bunlar normalde ilk eşe attığımdan itibaren çiftleşiyorlar. Henüz yumurta gelmedi. Bunlar da gene aynı şekilde. Bu arada bunlar Bertan abinin geçen sezon üretim hanesinde yavru veren çiftler. Bunlar zaten garanti çiftler arkadaşlar. Bunlar yeni eşleme mesela bakın bu. Çünkü bunlar Bertan abinin geçen sezon aldığı yavrular. Bakın şu çiftimiz. Bunlar hep yeni eşleme. Bunlardan yumurta bekliyorum. Hemen kontrol edeceğim. Henüz gelmemiş. Bunların yumurtlamama gibi bir ihtimali yok. Geçen sezon yumurtlamışlardı zaten arkadaşlar. Bunlardan bekliyoruz. Hala gelmemiş dediğim gibi. Ben beklediklerimi de sizlere gösteriyorum. Bunlar yeni eş atılanlar. Bunların yuvaya baktım yoktu. Yukarıdakilerde yumurtamız vardı. Hemen onları da gösterelim sizlere. Bakın bunlardan ikinci gelmiş. Bu da Bertan abinin üretimhanesinden gelme. Bunlar da garanti çift arkadaşlar. Yeni eşlemeler de var, garanti çiftler de var. Ben zaten sürekli olarak videomuzda sizlere bahsediyorum. Bakın burada bizim kendi kuşlarımızdan olan yeni eşlememiz var. Bu da hamile büyük ihtimalle. Yuvada çok fazla vakit geçiriyor ve dışkısı bayağı bir büyüdü arkadaşlar bakın. Arka kısımda özellikle kendisini çok belli ediyor. Erkeği de yuvaya sokmuş. Erkek yuvada takılıyor. Dişi dışarıda takılıyor. Şöyle yavaşça bir açalım. Ne yapıyorsun oğlum? Seni mi yatırıyorlar yuvaya? Gel. Gel korkma gel. Bunlar da kesinlikle yumurtlayacaklardır arkadaşlar. Bunlar çok güzel bir çift oldu. Ciddi manada çok beğeniyorum bu çifti. Bunlar sonradan buraya kaydırıldı. Bunlar da kesinlikle yumurtlayacak. Dışkı bayağı büyük çünkü. Arkayı göstereyim ve bunlar da benim sürekli olarak yavru aldığım jumbo çiftim arkadaşlar. Hatta yukarıdaki yeşil dişi bunların geçen sezonki son yavrularından biri. Onu da söyleyeyim sizlere. Çok güzel de yavru bakıyorlar. Çok güzel de yavru veriyorlar. Bunlar da yumurta geldi mi bilmiyorum. Sizlerle beraber kontrol edeceğim. Dişimizde yumurta gözüküyor sırt kısmında. Ne oldu oğlum? Ne istiyorsun benden? Gel. Bir kontrol edelim. Hemen bakalım. Henüz gelmemiş. Bunlardan da mesela geçen sezon aldığım yavrulardan hemen örnek göstereyim. Bakın buradaki yeşil dişi. Bunun bir tane daha kendi aynısından vardı. Bunun birebir kopyasıydı arkadaşlar. Bir de babasının birebir kopyası vardı gri. 3 yavru aldım en son bunlardan. İkisi yeşil annedendi, birisi babadandı griydi. Onlar da böyleydi yani onu da söyleyeyim. Şunlardan bir yumurta bekliyoruz.
Dişi yumurtlamak üzere herhalde. Ayaklarını çok fazla kullanamıyor. Yumurta yakınlaştığı zaman arkadaşlar, yumurtlama yaklaştığı zaman ayaklarını çok fazla kullanamazlar. Çünkü sinirlerini sıkıştırıyor orada yumurta. Bilginiz olsun. Genelde tellere tutuna tutuna zaten hareket ederler. Uçma eylemi hiç gerçekleştirmezler. Hamile oldukları zaman da böyle hareketleri görmeniz gayet normal kuşlarda. Şöyle geliyorum. Bunlar da işte bir yumurtayı bunlar kırdı. Aynen bakın iki tane vardı, birini kırdılar. Onu da bilerek kırdıklarını düşünmüyorum. Çatlaktı arkadaşlar. Sıvı akmıştı. Gaga darbesi yoktu. Büyük ihtimalle artık yuvada mı çiftleşmeye kalktılar? Ne yaptılar? O ara yumurtayı çatlatmışlar maalesef. Ben de çıkmayacağını bildiğim için hani sıvı aktığı zaman arkadaşlar, o yumurtanın içindeki zar açıldığı zaman yavrunun oluşması imkansız. Öyle söyleyeyim sizlere. Boşuna da yatırmak istemedim zaten hayvanı. Şöyle bismillah diyelim. Burayı bir açalım. Bakın burada 3 tane var. 2 vardı, 3 yapmışlar. Güzel. Ve şu an şu yumurta dolu gözüküyor. Bakın yumurtalar da benden kaçırıyor. Ben kapatayım. Yumurtalar yanlış yere çekiyor çünkü. Hayvana yumurtaları kırdırmayalım arkadaşlar. Normalde o folluğun içinde orada bir oyuk vardı gördünüz. O oyuğun içinde yumurtaların durması lazım. Diğer tarafa çektiği zaman yuvarlanma ihtimali var ve yuvarlanıp birbirlerine çarpma ihtimali var. Kırılma ihtimali var yani. Buraya geldim. Burada güzel bir jumbo çiftim var. Hemen bunlara da bakalım. Bunlar da yeni eşleme arkadaşlar. 2. Güzel. İkinci yumurtamız bunlardan gelmiş. Gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yumurtalar hafiften çoğalmaya devam ediyor. Bakın bunlar çiftleşiyorlar. Arkamı döndüm. Bunlardan da gene bekliyoruz. Ya çok fazla kafesimizde yumurta gelecek. Bakın dişisi yuvada. Bunlardan bekliyorum. Bunların çiftleşme durdu. Bunlardan biraz geç yumurta gelebilir. Bunlardan da bekliyorum. Bakın buradan garanti gelecek, tamam mı bu ikiden? Zaten sizler de gördünüz çiftleştiğini. Orada var zaten. Yeni eşleme. Bunlardan şu anda bir şey beklemiyorum. Grileri göstermedim. Grilere de bir bakalım arkadaşlar. İkinci yumurtamız gelmiş. İkinci yumurta. O nasıl yumurta lan öyle? Vallahi Hint bülbülü yumurtası gibi. Böyle yumurtalardan da yavru çıkıyor bu arada arkadaşlar. Küçük diye yumurtayı küçümsemeyelim. Onlardan da yumurta çıkıyor bu arada. Yavru çıkıyor. Aldım. Çok fazla yavru aldım o şekilde. Bazen böyle olabiliyor. Sapıtabiliyorlar. Diğer yumurtalar düzgün geliyor ama genelde. Devam gelmiyor yani. Bunlarda zaten yumurta var. Bakın onlarda dişi sürekli yuvada yumurta bekliyorum. Ya burada yumurta beklemediğim hangi çiftler var? Ben sizlere onları söyleyeyim ilk başta isterseniz. Şu 20 numaradan şu anda beklemiyorum. Anlaşıyorlar ama beklemiyorum. Bunun dişisi rahatsızlandığı için salma kafesi aldım. Toparlandıktan sonra açacağım. Onlardan kesinlikle yumurta gelecektir. Yumurta gelecek, gelecek. Bunlardan bekliyorum. Yuvadalar sürekli. Şuradan gelecek. Bunlar da çiftleşiyorlar. Dediğim gibi videodan çektim.
Buradan gelecek eş tuttular, çiftleştiklerini görmedim. Kuyruk kaldırdığını gördüm ama onu söyleyebilirim. Bunlardan da gelebilir. Buradan da komple bekliyorum zaten arkadaşlar. Bunlardan da gene bekliyorum. Bakın dişisi yuvada. Bunlar da 4-5 güne kadar büyük ihtimalle ilk yumurtayı yaparlar. Beklemeye devam edeceğiz onları da. Şu anda da ekstra göstereceğim bir şey yok. Bu arada şunu da söyleyeyim ben sizlere. Altına yumurta olsun olmasın fark etmiyor. Beğendiğiniz kuşları gönderebiliriz arkadaşlar. Yumurta olanları nasıl yapabiliriz? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Atıyorum şimdi yumurtlayan çift örnek gösteriyorum. Bunlar yumurtlamaya devam ediyor değil mi? Bunlar yumurtlaması bittikten sonra gönderebilirim. Çünkü yumurtası varken gönderirsem bu sefer siz sıkıntı yaşayacaksınız. Hayvan hamileyken yer değiştirdiği zaman strese girip daha yumurtlamama ihtimali var. O yüzden göndermiyorum. Yumurtalarıyla beraber isteyen arkadaşlarımız oluyor bazen. Hatta sadece yumurta isteyen var. Dün mesela bir arkadaşımız sadece yumurta istemişti. O zaman da gene vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü yumurta cıvıyor, bozuyor veya yumurtadan yavru çıktıktan sonra büyüyüp gelişemiyor. Belli bir günlük olana kadar en fazla 12 gün falan yaşatabiliyorsunuz. Daha sonra çünkü gelişimi tamamlanmıyor arkadaşlar. Bunların yavruların gelişimleri için annenin ve babanın kursak sütünü alması lazım. Büyüyüp sağlıklı bir şekilde gelişmesi için. Verdiğiniz mamalarla sadece takviye olur. Ama büyüyüp gelişmesi açısından kesinlikle anne babanın birinin illaki yavruyu beslemesi lazım. Yoksa sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani bir şeye yaramıyor yani. O yüzden onu da bile bile de gönderip hayvanın vebaline girmeyi yani istemiyorum ben açıkçası, öyle söyleyeyim. Verenleri de daha şimdiye kadar duymadım. Verilmemesi de lazım zaten. Hani maddi açıdan değil de hayvanın sağlığı açısından yani sonuçta bir can bunlar da. O can da bizim düşünmemiz lazım. Bizim elimizde çünkü hayvanlar arkadaşlar. O yüzden o şekilde biz vermiyoruz. Veren de şimdiye kadar zaten duymadım. Bilginiz olsun. Sizler de zaten bu şekilde almaya kalkışmayın. Daha sonra siz kendiniz uğraşırsınız arkadaşlar. Hani alacaksanız da tekrardan söylüyorum. Hayvan yumurtadan kalkar. Yumurtalar farklı bir yuvaya kaydırılır. Herkes de böyle oluyor. Yumurtalar farklı bir yuvaya kaydırılır ve o şekilde kuşun gönderimi sağlanır. Şimdiye kadar da zaten bu şekilde yaptık. Bilginiz olsun yani. Sizler de başka yerden alacak olsanız dahi arkadaşlar karşı taraf ne derse desin siz bunları bilin o şekilde almaya önem gösterin. Çünkü diğer türlü dediğim gibi siz sıkıntı yaşarsınız. Bayağı bir uğraşırsınız yani arkadaşlar. Mesela bazı çiftler oluyor. Bizim örnek veriyorum. Bir abimiz vardı, ondan bir çift geldi ve dişisi de benim buradan gitme, yani benim kendi ürettiğim kuşlardan. Oraya gönderdim. Hatta dişisini de göstereyim, bakın burada. Şu anda yumurtaya yatıyor. Erkeğini yazın kaybettik maalesef. Bunlar bakın Japonesler çiftleşiyorlar arkadaşlar. İyi denk geldik bari, onları da gördük sizlerle. Bunlar gönderdiğim abimde hediye olarak gitmişti zaten dişi. Orada çiftleştiler, yavruladılar, yumurtladılar. Hatta yavrusunun biri de burada bakın. Şu. Yavrusu da bu. Aynı çift buraya geldi. Burada yumurtlamadı arkadaşlar. Yavru vermedi. Hatta tel kafeste denedim. Dolap kafeste denedim. Ciddi oranda bir kurlaşma mevcuttu ama herhangi bir şekilde çiftleşme gelmedi. Ben ne yaptım? Beklemek istemediğim için arkadaşlar eş değişikliği yaptım ve zaten şu anda da gördüğünüz üzere dişiden yavru alıyorum. Almaya da devam ediyorum. Geçen sezonun yavrularından çok güzel yavrularım vardı. Mesela eş değişiklikten sonra gene kendimiz onlardan bir yavru ayırdım. Hemen onu da sizlere göstereyim. Aşağıya attım dün.
Çünkü rahat bırakmamıştı diğer kuşları şu. Bakın bu yeşil mesela onlardan aldığım yavru. Geliyor yani, böyle şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Hayvanın bulunduğu ortam, stres durumu, bunlar yumurtlaması için çok çok önemli. Orada mesela bulundukları yer bir dolabın üzerindeydi. Bizim burada normal tel kafesler ve etrafında binlerce kuş var. Bakın onlar gene çiftleşmeye devam ediyorlar. Bu video bayağı bir iyi oldu bu arada. Çiftleşen kuşlar, çiftleşmeye yeltenen kuşlar hepsini sizlerle beraber gördük arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu arada biliyorsunuz ürün satışı yaptığımız bir sitemiz var. O sitede görmek istediğiniz ürünleri yorum kısmından yazabilirsiniz veya haricen Instagram'dan bana da bir liste oluşturup atabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum işte yuvalık, işte şu şu yemlik veya kristal yemlik, küçük yemliklerden gibi gibi yazabilirsiniz. Bu arada yuvalıklarımız da 15 veya 20 gün maksimum sonra elimizde olacak. Siparişini verdik. Onların da gene satışına başlayacağız arkadaşlar. Yazın üretim olmadığı için yuvalık siparişi vermemiştik ama sezon başladığı için artık yuvalık satmaya tekrardan başlıyoruz. Yeni ürünler de gene 10-15 güne kadar sitemize eklenir. Bugün bir sipariş geçeceğiz. Salı günü bir sipariş geçeceğiz. Çünkü toptancımız salı günü geliyormuş memleketine. Onunla da görüştüm. O yüzden parça parça siparişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Sizler de istediğiniz ürünler varsa bizlere yazabilirsiniz. Örnek olarak biraz önce söylediğim gibi. Evet, şu anlık başka göstereceğim yok. Yumurtalar gelmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Tek bir dezavantaj yaşadık. Bunlarda bir yumurta çatlaması vardı, kırılması vardı. Onları aldık arkadaşlar. İşte şovlarımız 3 yumurta yapmış ve yumurtlamaya devam ediyor. Gayet güzel. İşte oradaki üst şovlarımız da gene aynı şekilde 2 yumurta yapmış, yumurtlamaya devam ediyorlar. Bunlar da gene aynı şekilde arkadaşlar ve demin şunların yumurtasını daha net gördüm. Kameradan değil de normal canlı gözle baktığın zaman daha net anlaşılıyor. Yumurtanın birisi şu anda garanti dolu gözüküyor. Yumurta doluluğuyla ilgili de gene sizlere güzel videolar çekip yayınlamayı düşünüyorum. O da artık bütün yuvalar dolduktan sonra sizlere çekip paylaşırız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.